Haydi tiyatroya. Evet sevgili arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Bugün kendimizi Silivri'de bir Çantaköy'e konuk ettik ve buradan size e, önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Hani kırk fırın ye öyle gel derler. Bu kırk fırın hikayesi bizim sanatta nedir? Biliyorsunuz ki şöyle derler. Adam sahnede iyi oyuncu. Hayır, oyuncu değil. Adam sinemada ama iyi oyuncu değil. Adam e, televizyon dizisinde oynuyor. İyi ama oyuncu değil yahu. Yani oyuncu olmak, tiyatrocu olmak, bunlar gerçekten çok ayrı kavramlar. Ben size bunu fırın örneğinden yola çıkarak anlatacağım. kırk fırın ekmek yemek öyle bir öğünde kolay değil herhalde. Bir oyunda, bir dizide, bir sinema filminde gördüğünüz zaman e, ya adam bunları ne güzel yapıyor demek çok doğru değil bu anlamıyla. Peki hepimiz ekmek yemiyor muyuz? Yiyoruz. Peki hepimiz ekmeği iyi yapabiliyor muyuz? Hayır. Demek ki fırıncının işi çok başka bir şey. O ekmeği yapıyor. Peki fırıncıları gelin bölelim şimdi. Odun ekmeği yapan ayrı. Elektrikli fırında ekmek yapanlar ayrı. O halde bu mesleğin hakkını verebilmek, bu mesleğe aşık olabilmek, düzenli üretebilmek, bir köşeye sıkıştığında çare bulabilmek. Oyuncu köşeye nasıl sıkışır? Sahnede e, bir cümle aklına gelmez, başka bir şey yaratır. Oyundan kopmadan, başka bir şeye geçmeden farklı şeyler yaratarak o kırk fırın ekmeğini sahne üstünde seyirciye hissettirmeden bir lezzet şeklinde onu seyircisine sunmaya çalışır. O yüzden başka bir örnek ne diyorlar bizim için? Örnek veriyorum. Hem organizatör olman gerekiyor, hem mesleğin erbabı olman gerekiyor, dekoratör olman gerekiyor, başka yönetmen olman gerekiyor, yazar olman gerekiyor. Demek ki bu kırk fırının da içerisinde kırk ayrı yemek konusunun içerisinde de her seferinde farklı formatlar isteniyor ve bu kırk fırını yeniden bulunduğun alanda yaratmak gerekiyor. Sevgili dostlarım, o yüzden e, mesleğin erbabı olmak, e, bu mesleğe saygı duymaktan geçiyor. Seyirci olması bile ayrı bir şeyken biz insanları hemen kabul edip yani sadece yazıyor, çiziyor ya da oynuyor diye oyuncu olarak kabul ettiğimiz zaman o zaman bu mesleğe hakaret etmiş oluruz. Onları sadece sanatçı olarak kabul ettiğimizde de hakaret etmiş oluruz. Çünkü burada en önemli şey cümlelerimizden bir tanesi de şu. Ya diyoruz ki aynısını yaptı adam. Aynısıydı.
Kötü ya. Ne demek aynısı? Eğer aynısını yapıyorsa bu bir problem. Yani oyuncu size oyuncu olmanın tadını sunabilmeli, verebilmeli, farklı bir şeye geçebilmeli. Yoksa örnek veriyorum, bir şey olduğu gibi aldık, çektik, anlattık size ya da fotoğraf gibi düşünün. Fotoğraf o anı çekersiniz, o anı ebediyen sonsuza kadar taşımaya döner bu iş. Peki e, onu daha doğru dile getirebilmenin en iyi yanı, resmederseniz kendinizden bir şey katmaya çalışırsınız fotoğrafa. Sinemada da böyle bir görselin üstüne siz kendiniz başlarsanız yan taraflarına süslemeye, ışığıyla, oyunculuğuyla, rengiyle, kostümüyle, dekoruyla, bu yaşamın kendisine farklı bir anlamda müdahale etmek, tatlandırmaya başlar. O halde evet, o kırk fırını her saniye oturup yiyebilmenin şeyi kırk yıllık belki de ömürden geçiyor. Uzun bir ömrün bize sunduklarından geçiyor bu anlamıyla. Sizden ricam bizi lütfen daha yoğun takip ederek sanata, hayata ve yaşama katkı sunmanızı sağlamak ve bunu ne olur birileri bir yerde oynuyor diye gelip izlemek değil, sanata değer katanları, yaşama değer katanları siz de değer katarak içinde olmaya çalışın lütfen. Aksi takdirde çok böyle konsantre olamadığımız, birlikte bir e, oluşum içerisine girmediğimiz zaman o zaman e, bir şeyler eksik oluyor, eksik gidiyor. Gelin o kırk, kırk fırın ekmeği birlikte yapalım, birlikte yiyelim. O aşta hepimizin e, tuzu olsun, suyu olsun, e, baharatları olsun. Önemli olan bunu oluşturabilmek ve e, o halde o zaman bizi çok daha böyle e, renkli bir hayat bekliyor olacak. Daha doğru bir sanat, bilge, yüce, anlamlı, güzel bir e, sanat bekliyor olacak bizi. O halde sevgili dostlarım, tekrar söylüyorum, paylaşmak, beğenmek ve yorum yazmanız dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.